Sevgili günlük, bugün günlerden yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir ve neredeyim? Dönemedim İstanbul'a. Biletimi iptal ettim son dakika. Sebebine gelmeden önce dur şöyle bir çömeleyim yere. <clears throat> Sebebine gelmeden önce hızlıca anlatayım. Ee, öğlen kalktım. Aslında güzel bir gündü. Ee, işte hazırlandım. Sağlık Bakanlığı'na şikayet ettik. Dün gittiğim hastaneye rapor vermediler. Ee, o hastaneden işte işimizi hallettik vesaire. Ee, kahveye giderken dedim Mesut abiye gel. Hani ben gidiyorum, uğurla beni. Hani uğurla beni derken son kez göreyim manasında. Tam gideceğim, bir saat kalmış feribotun kalkmasına. Çıkacağım evden. Annem ağlamaya başladı. Ağlama krizi, panik atak krizi geldi. Sarıldı marıldı, ne olur dedi iptal et biletini işte. Biraz daha kal. Yani yalnız kalmaktan korkuyor. İptal ettik. Tabii girdi bilet parası bir saat kala iptal edince. Buradayım. <sighs> Yarın yeni bilet alacağım. Pazartesi falan gideceğim galiba İstanbul'a, belli değil daha. Ya bir yandan üzüldüm, bir yandan sevindim. Şimdi açık olacağım, gitmeyi hiç istemiyordum. Hani ne yapacağım İstanbul'da? Burada cennet gibi, mis gibi hava, e, tertemiz, insan yok, kavga yok, gürültü yok, kalabalık yok. İstanbul'da hepsi var, kavga, gürültü, kalabalık, leş gibi hava. Ama bir yandan da çalışmam gerekiyor. Ha, e, dokuz bin lira borçtaydım dedim. O borcun büyük bir kısmını hallettim zaten. E, büyük bir kısmını kapattım çok şükür. Bugün birkaç ödeme daha aldım. üç bin liraya falan düşürdüm borcu. üç bin dört yüz lira falan. Ee, daha zaten bahis oynamam annem yüzünden oldu. Annem de hala oynuyor şu an. sekiz yüz lira yaptı, parayı çekmedi. Düşüyor. Öyle yani, gidemedim. Efendim anne. Efendim anne. Bir dakika işim var. Bahis oynuyor. Big Win kazandı, beni çağırıyor. Vallahi bilmiyorum ne yapacağım açıkçası. Açık olmak gerekirse biraz sıkıntıdayım. Bekleyeceğim. Artık pazartesi falan gideceğim galiba. Neyse. Ee, böyle bir gün oldu. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kal.